Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bugün ikinci videom olacak. Evet, şimdi e, Collect Robux'tan şimdi buraya adınızı giriyorsunuz. Burada bağlantı hesabı diyorsunuz. Bakın altı puanım var benim şimdi. E buradan kodlardan mesela bir sürü kodumuz var. Bakın Samet yetmiş beş K, R Umut Reis yüz yirmi K, T Umut Reis T R on. Yani burada bir sürü kodumuz var. Puan kazanın kısmından da e, bakın YouTube'a abone olun. Şimdi size bunun şeyini hemen gösteriyorum. Zaten bunu yaptığımız için de puan aldınız diyor. Yani burada arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Bakın bir Quizlet'tan çözdüğüm için iki Robux kazandım. Bu yüzden yani çok güzel arkadaşlar. Burada uygulamaları indirerek de Robux kazanabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Heh, dur.